Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapacağım şey stilimi baştan sona değiştireceğim. Evet. Ama arkadaşlar bunu kalıcı bir şekilde değiştirmek istiyorum. Ayrıca arada sırada saçımı falan değiştireceğim. Fakat rengini ya da şeyini değiştirmeyeceğim. Yani bildiğiniz stil değiştireceğim. Arkadaşlar baştan sona karakterimi yapacağım yani. Ee, o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak karakterimizi sıfırlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi stilimi tamamen sıfırladım. Şimdi ilk olarak ten rengimi ben yani bir tık her zaman koyu yapıyordum. Bunu en son bakacağım neyle uyumlu olursa ona göre. Yüzünü hmm, bu yapacağım her zamanki gibi ya da bu. Arkadaşlar yani bunu yapacağım. Belki sonra değiştiririm. Şöyle yürüyüşümü her zaman gibi bunu yapacağım. Bunu yapacağım, evet. Arkadaşlar bu saç çok güzel ama arkadaşlar başta dediğim gibi saçımı arada sırada bu tarz şeyler de yapacağım ya da bu tarz şeyler. Yani her zaman değiştireceğim ama şimdilik yani genellikle saçımın bu olmasını istiyorum. Şimdi sıra saç renginde. Göz alıcı kısımlardan biri bu arada. Şu pembeyi değil arkadaşlar. Venüs ve Maya'nın pembesi şahane değil mi sizce? Arkadaşlar kesinlikle çalıntı amaçlı değil ama gerçekten şahane. Ben şimdilik bunu denemek istiyorum. Bu arada arkadaşlar sonra tekrardan üstünden geçeceğim. Belki değiştirebilirim. Bu arada arkadaşlar kıyafetimi de sürekli değiştireceğim. Şimdilik kıyafetim bu olsun. Ay çok pijama gibi ya. Çok güzel durdu. Tabii ki üstümü vesaire her zaman değiştireceğim. Asla böyle kalmayacak. Bakalım. Böyle çok güzel duruyor arkadaşlar. Şimdilik böyle. Aa bu ne ara gelmiş bana ya. Hiç fark etmediğim bir şekilde bana gelmiş.
Arkadaşlar ben yan şapkayı almıştım ve buna çok güzel durdu. Fark ettiniz mi? O yüzden bunu yapacağım. Arkadaşlar bence bayağı güzel durdu. Tabii arkadaşlar Batsumar, e, Batsumar Hello Kitty'nin arkadaşı var ya. Batsumar setindeki o kulaklığı yani daha güzel duruyor. Ama maalesef ki ben almıyorum parayla oyundan bir şey. Bu eldivenleri her zaman takıyorum. Arkadaşlar geçen gözlük takmamış. Yani ben geçen kombinimde, yani direkt geçen avatarımda asla gözlük takmamıştım. Ama bu sefer takmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bunlar bana hangi ara gelmiş hiçbir fikrim yok. Artık takmak istemiyorum arkadaşlar. Bu sefer de tam tersi oldu. Şunu zaten ben almıştım. Böyle çok güzel duruyor tabii ki. Böyle çok güzel. Peki bu arada ayakkabıları unutmuşum. Atlamışım yani. Bunu yapacağım ama arkadaşlar dediğim gibi ayakkabı da değişecek. Sadece bazen saçım, yüzüm ve ten rengim değişmeyecek. Hmm, şöyle bir bakalım. Başa gelelim. Demiştik yüzü vesaire değiştirebiliriz. İşte ya böyle koyu ya da böyle açık yapacağız. Ya da yüzümü böyle de yapabilirim. Arkadaşlar bence bu gayet güzel. Yüzüm zaten bu ikisinin arasında bayağı kaldım. Şunu ben en eski avatarımda yapıyordum. Çok suratsız duruyordu. Bu arada Sara P K X'te yani suratsız dediğim yani Sara P K X'te e, e, hakaret etmek istemiyorum tabii ki. Yani tam benlik değil. Aslında bayağı güzel duruyor bence. Gayet güzel. Ama ben pek kullanmayı yani sevmiyorum. Onun dışında gayet güzel, isteyen kullanabilir. Bu artık bana arkadaşlar çok soluk bir renk gibi geliyor. O yüzden ben her zamanki gibi bu rengimi yapacağım. Bu arada arkadaşlar hiçbir şey almadım. Sadece renk aldım. Evet arkadaşlar böyle durdu. Yeni avatarımıza merhaba diyoruz. Ve bence gayet de güzel oldu. Artık yeni avatarım bu arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar benim e, karakterim bayağı bir kötüydü gerçekten yani. Ben bile artık beğenmiyordum. Böyle bir avatar yaptık. Tabii ki kıyafeti, saçı vesaire her zaman değişecek ama dediğim gibi saç rengi, yüzü ya da başka şey mesela kulaklığı vesaire hiç değişmeyecek. Anladığınız üzere gerçek hayattaki gibi olacak.
O zaman bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi kalın.